Aslı! Ben organize şube müdürü. Nünün oğluyum? Ben de küçük oğluyum. Beni daha çok sever. Çabuk geldiniz gibi gidin bu evden. Kendimi bir zaman gelsin istemiyorum. Aslı, hayatın neymişsin sen? Geç mi kaldın? Hayatım, Aslı. Hayatım, ne oldu burada ya? Sen onu annene sor Mehmet Ali. Anne, annem ne alaka şimdi? Annen olmasaydı... A Allah korusun hayatım, o nasıl laf öyle? Annen yüzünden sunumu kaçırdım Mehmet Ali. Ve sunumu benim yerime, en büyük rakibim Şeyma'ya yaptırdılar. Şeyma aldı terfiyi. Hı, bu. Yani sonuç olarak bütün hayallerim suya düştü. Oldu mu? Anlatabildim mi şu an? Sıfır, bomboş. Son bir dakika hiç yaşanmamış gibi. Neyse tam sunumu yapacağım burada. Annen geldi çat kapı bizim eve. E hayatım bunu hep yapıyor. Sanki alıştık gibi artık ha. Tenceresini istedi. Neyse vereyim tenceresini diye çıktım şurada merdivene. Dengem bozulmuş, düşü vermişim. Oracıkta bayılmışım. Bak, yapma, iyi misin şimdi peki? İyiyim, bölme beni. Gayet iyisin. Neyse sonuç olarak terfi gitti, sunum uçtu. Her şey bitti gitti yani. Senin sağlığından önemli değil ki hayatım. Ne olacak sonra alırsın terfiyi. Mehmet Ali ben niye annenin bir hatası yüzünden işimi kaybediyorum? Ha? Yani benim ne suçum var ne günahım var burada? Tencereleri rafa annem mi koymuş? Tamam. Tencereleri rafa ben koymuş olabilirim. Ay Mehmet Ali ben çok sıkıldım ya. Aa ben vallahi çok sıkıldım. Ya sen niye hep anneni savunuyorsun? hayatım. Vallahi içim şişti benim şu an ya. Yani bir kere de karının yanında ol. Ona iyi bir eş olduğunu göster. Ben iyi bir eş değil miyim? Sen bana bir baksana Mehmet Ali. Bak, bak. Üç çocuk anasıyım ben. Sabahtan beri hıncımı alamıyorum. Elime geçirdiğimi yere atıyorum, kırıyorum. Çekin şuradan. Alamıyorum hıncımı. Alamıyorum. <laughs> Çocuklar hoş geldiniz. Hoş hoş geldiniz. Baba hani okula gelecektin bugün? Gelecektim değil mi? Senin yüzünden takım arkadaşlarım bana küstü. Sınıf başkanlığı hayal artık. Kızım benim bugün biraz... Baba ben okulu bırakmaya karar verdim. <laughs> Eğitilemiyorum baba. Kesinlikle itiraz kabul etmiyorum. Bak gel beraber gidelim sanayiye. Belki çok büyük bir zanaatkarım. Uçan araba yapacağım belki kim bilir. Oğlum sanayideki ustalar araba yapmıyor ne yaptın sen? <laughs> Okuldaki arkadaşları sivilceleriyle dalga geçmiş bir de o da var. Annem nerede baba? An Annenin biraz başı ağrıyordu da. Sen anneni çağır kızım. Ben de çocukları getireyim. Ayrıca şöyle sohbet edip güzel bir yemek yiyelim. Hadi. Tamam babacığım. Hadi. Hadi güzel kızım. Gel biz iki dakika konuşalım seninle. İstemiyorum. Damlacığım, babasının kuzusu. Bak senden gerçekten çok özür dilerim. Bugünkü hatamı telafi edebilmek için yarın gelsem okula olur mu? İş işten geçti baba. Proje ekibi dağıldı. Normal bir ekip değildi onlar anlıyor musun? Seçmendi. Sınıf başkanı olabilmem için kim oy verecek şimdi bana? Bir tanem istiyorsan bak ben diğer arkadaşlarını arayayım. Teker teker özür dileyim. Anlayışla karşılayacaktır onlar da yani. Baba artık arayabileceğin bir arkadaşım yok diyorum sana. Hiç mi yok? Hiç mi arkadaşın yok senin? Bir tane bile mi? Yapma şunu. Kızım bak şimdi küçüksün, anlayamayabilirsin. Ama bazen babalar böyle kötü bir gün geçirip bazı şeyleri unutabilirler. Bu onların kötü bir baba olduğu anlamına gelmez. Ecem Su'nun babası neden unutmuyor? Adam Katar'dan geldi sırf kızına söz verdim diye. Benim öyle babam olsa bırak sınıf başkanlığını okula müdür olurum müdür. Katar'da ne yapıyormuş ki Ecem babası? <laughs> Şu şey yapalım kızım. Sen kıyafetlerini değiştir, yemeğe gel, ha? Gelmezsen annen çok üzülür. Hadi bakalım. Yağmur. Kızım bir benimle gelir misin? Nereye baba? Oğulcan'la konuşmamız lazım. Benimle ne alakası var? Bazen bu soruyu ben de kendi kendime soruyorum. Benimle ne alakası var diye. Kan bağları bizi birbirimize bağlıyor diyorlar. Ya babacığım o anlamda demiyorum. Ben Oğulcan'la ne konuşacağım onu diyorum. Kızım yıllarca psikoloji eğitimi aldın. Şimdi sen nasıl yaklaşacağını benden daha iyi bilirsin. Ben tek başıma konuşmaya çalışsam yine yanlış bir şey söyleyeceğim. Hepten dağılacak çocuk bunu ilk danışanmış gibi düşün. Tamam mı? Gel benimle. Hadi. Hadi kızım. Hadi bakalım. Hadi gel. Geç Oğlum. Baba. Ne yapıyorsun koçum? Kendimi dinliyorum. Ne duyuyorsun peki? Mevzu ne? Neler duymuyorum ki? Baba, bir ben varmış benden içeri. Ama hiç bana benzeme. Acayip tehlikeli biriz. Çok acayip şeyler fısıldıyor kulağıma. Onun dediklerini yapsam var ya, üf. CIA kesin peşime düşer. Ha, ama yakalayamaz. Çünkü nasıl kaçacağımı biliyorum. Ne yapacağız kız? neler hissettiğini öğrenmemiz lazım. Ama arkadaşça sorarak normal soru sorarmış gibi değil. Kızım arkadaşça olur mu? Hemen şımarır. Sınırlar önemli. Hayır. Bu çok tehlikeli. Olcan. Ben senin babanın bu da ablan. Daha önceden tanışmıştık. Bilmezlikten gelme. Ne hissettiğini hemen söyle bize. Ezilmiş, itilip kakılmış, hor görülmüş hissediyorum. Ben sana dedim. Bak hemen ters tepti. Sakın arkadaşlarıyla alakalı bir soru sorma. Kızım olur mu? Çocuğun asıl problemi arkadaşlarıyla onu sormamız lazım. Olcan. Arkadaşlarınla aran nasıl? Sen beni dinlemiyor musun baba? Gururumu kırdılar. Onurumu ayaklar altında ezdiler. Ama görecek onlar. Bu iş burada bitmez. Vallahi baba bana hiç bakma. Hiç bakma. Ne dediysem tam tersini yaptın. Çocuğa bir tek hoşlandığın biri var mı yok mu onu sormadın. Onu da sor. Bir o eksik kaldı çünkü. İyi fikir. Hoşlandığın birisi var mı yavrum? Var. Ama başkasıyla çıkıyor. <laughs> ya baba sen bana ne yapmaya çalışıyorsun? İki dakikada beni duygudan duyguya koşturdun. Kanter içinde kaldım burada. Babam, ne olur direkt olarak söyle. Amacın ne senin? Bak kızım, senin dediğin soruları sorunca böyle oldu işte. İroni yaptım babacığım, ironi. Kızım şimdi onun sırası mı? Yapma, yapma onu. Of, <laughs> ağla oğlum, ağla yavrum, ağla, ağla ben. Ağla. ağla. Oğulcan, ablacığım, bak hadi yemek hazır mutfaktaydı. Ha. Hadi. Ya ben nerede hata yapıyorum ya? Ben bu kadar kötü bir baba mıyım? Kızım bu, bu kadar düşünülecek bir soru değil. Değilsin. Değilsin baba da. Bence sana üç çocuk çok fazla geldi. Yani kapasiteni aşmışsın gibi. Hepimize vakit ayıramıyorsun. Oysa sadece bana vakit ayırsan ben deneyimlerimi kardeşlerimle paylaşacağım. Ama nerede? Yani ilgilenmeni geçtim. Dinlesen bile yeter baba. Sen değilmiş.